Merhaba. Bugün muz kabuğuyla yaprakları silmenin faydalı olup olmadığından bahsetmek istiyorum. Hemen söyleyeyim. Çok ama çok büyük bir zararı var bunu yapmanızın. Yani şu yaprağın üzerine bu muz parçasının içini değdirmeniz bitkiyi uzun vadede öldüren bir şey. Şöyle ki bitkiler yaprakları vasıtasıyla güneş ışığını alıyorlar. Yani güneş ışığından da besleniyorlar. Bu yapraklar ne kadar temiz, ne kadar toz, üzerinde herhangi bir şey yoksa o kadar bitki sağlıklı oluyor. Bitkinizin şöyle sağlıklı olabilmesi için, şöyle gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde açıp yaprakların pırıl pırıl yemyeşil olabilmesi için yapraklara hiçbir şey değmemesi gerekiyor. Yaprakların zaten özellikle suyla fıs fıs yapılarak temizlenmesini tavsiye etmemin sebebi de bu. Çünkü yapraklar güneşten besleniyorlar ve güneşten yemeklerini, yiyeceklerini güneşten elde ediyorlar. Eğer yaprakların üzeri tozluysa ya da böyle muz gibi herhangi bir şekilde silip üzerinde muza ait parçacıklar bıraktıysanız yaprakların üzeri bir maddeyle kaplı olduğu için fotosentez yapamıyor, güneşten yiyecek alamıyor ve açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalıyor. Yani şu muz evet insanlar için çok faydalı olabilir ama asla bu kabukla yaprakları silmeyin. Biliyorum herkes bitkilerinin daha iyi olmasını, işte daha güzel açmasını, sağlıklı olmasını istiyor ama doğayla eğer uyumlu birebir giderseniz bitkileriniz sağlıklı olur. Doğaya aykırı şeyler yaparsanız bitkileriniz sağlıklı olmaz. Eğer tabii bugün şu anda muz kabuğundan bahsettiğim için direkt muz olarak anlatıyorum. Muz kabuğuyla yaprakları silerseniz birinci olarak bitkiniz açlık tehlikesiyle karşı karşıya kalır ve aç kalır. İkinci olarak böcekleri çeker. Eğer bitkileriniz böcekleniyorsa işte bu muz kabuğu yüzündendir. Muz kabuğunu kullanabilirsiniz, gübre olarak kullanabilirsiniz ama asla taze, ya esasında taze ister muz olsun, elma olsun hiçbir şekilde Bu tarz şeyleri ne toprağınıza direkt olarak gömün, ne bunlarla bitkilerinizi silin. Bunların hepsi çok zararlı ve bitkiyi öldüren şeyler. Hemen bir günde bitkiniz ölmez ama mutlaka ileride, yani birkaç hafta içinde bir takım problemleriniz ortaya çıkmaya başlar. Muzun kokusu da çok yoğundur. Çok da güzel kokar. İşte bizim için ne kadar güzelse böcekler için de o kadar güzel. Böcekler yiyecek var diye derhal bitkiye saldırıyorlar ve bitkiyi yemeye başlıyorlar. Ama siz hemen fark edemezsiniz bu küçük böceklerin bitkiyi yediklerini. Uzun bir zaman sonra fark edersiniz. O zaman da iş işten geçmiş oluyor. Dediğim gibi ister muz olsun, elma olsun, limon, hiçbir şekilde hiçbir kabuğu direkt olarak yapraklara değdirmemek gerekiyor. Elbette ki dediğim gibi muzu gübre olarak kullanabiliriz ama kışın değil, sonbahar ve kış ayında değil, sadece bahar ve yaz aylarında gübre olarak kullanabiliriz. O da dediğim gibi yine taze olarak değil, bunu kurutarak ya da güneşte yakarak gübre haline getiriyoruz. Ancak ondan sonra kullanılabiliyor. Ya da benim gibi toprak yapımında ya da kompost yaparken muz kabuğunu koyabilirsiniz. Ama muz eğer evinizde toprak yapıyorsanız mutlaka biliyorsunuzdur. Hele bir tur yapmışsanız her şey erir. Her şey çok hızlı bir şekilde erir ama muz kabuğunun erimesi yaklaşık 3 ay sürüyor. O yüzden ben kompost işlemini yaparken muz kabuklarını böyle keserek koymanızı da tavsiye ediyorum. Yani uzun lafın kısası, hiçbir şekilde muz kabuğuyla bitkilerinizin yapraklarını silmeyin. Bu konuyla ilgili söylemek istedikleriniz varsa her zaman yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.